Kur'an Hüseyin diyor. Peygamber Efendimiz Hüseyin diyor. Fatma zaten Hüseyin diyor. Diğer imamlarımız Hüseyin diyor. İmam Sadık Efendimiz Muharrem geldiğinde öyle bir yas tutardı. O gün oruç tutardı. Yemekten içmekten kesilirdi. Yanına gelene derdi, biliyor musunuz bugün nasıl bir gün? Anlatırdı İmam Hüseyin. İmam Rıza Efendimiz yine aynı şekilde. İmam Kazım Efendimiz zaten o gün kendinden geçerdi. Meclisler oluştururlardı. Ağlatırlardı. Ağlarlardı. Bu bize ameli olarak, yani onların amellerinden gördük, bize gelmiş. Dolayısıyla bizim diğer Müslüman canlarımızdan ayrı farkımız Ehl-i Beyt'in bize Hüseyin'e anlatımıdır. Hüseyin İslam'ın biteceği an tuttu, ayağa kaldırdı. Hüseyin olmasaydı İslam, şu anki İslam kalmayacaktı. Yani Beni Ümeyye'nin çıkardığı İslam şu an her yere hakim olacaktı. Zalimlerin istediği İslam geçerli olacaktı. Ama Hüseyin dedi hayır. Bu İslam, bu Kur'an, bu peygamberin, ceddin peygamberin Muhammed Mustafa'nın ve Ali'nin devam ettirdiği bu din ayakta kalması için ben sadece canımdan değil, evlatlarımdan da vazgeçerim. Her şeyinden vazgeçerim, yeter ki bu yol ayakta kalsın. Ve bunu görüyoruz. Şimdi gelelim sorunuzun aslına. Böyle olduğunda biz Ehl-i Beyt efendilerimizden bunu gördük. Bunu göre göre nasıl diğerleriyle aynı olabiliriz? Biz sadece sine vurup da ağlayıp ağlamakla kalmayız. Cemevlerimizde, evlerimizde bir araya geliriz. Dedelerimiz, alimlerimiz, aşıklarımız hep Hüseyin derler, ağlarlar ve İmam Hüseyin Efendimiz neden bu yolu bu şekilde ayakta tuttu? Neden canından geçti? Neden zillete boyunu eğmedi?